Dünya ülkelerini ve ülkemizi tehdit eden Covid-19 tedbirleri kapsamında İçişleri Bakanlığı tarafından Zonguldak ve 30 büyük şehirde 2 gün boyunca sokağa çıkma kısıtlaması başlatılmıştı. Kısıtlamanın ardından hafta sonu insan ve trafik yoğunluğu bulunan Cumhuriyet Meydanı ve ana caddeler boş kaldı. Polis ekipleri ise şehrin her bölgesinde denetimlerine devam ederken yasağa uymayanlara da idari para cezası uygulandı.
Şuraya. Şuraya.